Az çok, iyi kötü, Allah yolunda veya şeytan yolunda, nafaka olarak ne harcar, başkasına ne verirseniz ve Allah'a itaat veya isyan ifade edecek. Adak olarak ne adarsanız Allah hepsini mutlaka bilir. Bir an için kendilerini emniyetteymiş gibi görseler de nihai akıbetleri itibariyle zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Eğer sadakaları açıktan verirseniz ne güzel. Ama onları gizler ve fakirlere gizlice verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Allah, verdiğiniz sadakaları bir takım kötülük ve günahlarınıza kefaret yapar, bunlarla onları örter. Allah, her ne yapıyorsanız hepsinden hakkıyla haberdardır. Ey Resulüm! Bütün bu hükümleri insanlara tebliğ etmek vazifen olmakla birlikte, onları bilfiil hidayete erdirmek, her işte onlara doğruyu yaptırmak senin üzerine borç değildir. Ancak Allah'tır ki dilediğine hidayet verir. O bakımdan işlediğiniz hayırları gerek Allah'a, gerekse kendilerine hayır ve iyilikte bulunduğunuz kişilere karşı minnet sebebi yapmayın. Çünkü hayır olarak her ne infak ederseniz kendiniz içindir ve menfaati sizedir. Zaten müminler olarak siz Allah'ın ebedi razılığını dileyip araştırmaktan başka bir maksatla infakta bulunmazsınız. Hayır olarak her ne infak ederseniz, mükafatı hiç eksiksiz size verilir ve hiçbir şekilde haksızlığa maruz bırakılmazsınız. Verdiğiniz sadaka, yaptığınız infaklar öncelikle kendilerini Allah yoluna vakfetmiş fakirler içindir. Onlar, fakirliklerinden dolayı Allah yolunda hizmet vermek ve nafakalarını kazanmak için yeryüzünde dolaşma imkanı bulamazlar. İffet ve hayaları sebebiyle halktan bir talepte bulunmadıkları için de cahiller onları zengin zanneder. Fakat sen onları edep ve nezahetlerinin yansıdığı simalarından tanırsın. İnsanlardan hele yüzsüzlük ve ısrarla hiçbir şey istemezler. Siz hayır olarak her ne infak ederseniz, hiç şüphesiz Allah hepsini hakkıyla bilir. Mallarını Allah yolunda gece ve gündüz, gizli ve açık infak edenler var ya, onların Rabbileri katında mükafatları vardır. Onlar için, özellikle ahirette, herhangi bir korku söz konusu olmayacak ve onlar asla üzülmeyeceklerdir de.